Merhaba Soru Kankası izleyenleri, Soru Kankası'na Ali Can Hoca ben. Bugün sizlerle High Voltage kitabımızdaki altı denemenin dördüncüsüne başlangıç atıyoruz arkadaşlar. Dilerseniz fazla oyalanmadan hemen soru çözümüne başlayalım. Evet arkadaşlar, yanda gösteren dünya alan, dünya yalan uygulaması dünyanın farklı yerlerindeki kullanıcıların birbiriyle iletişime geçmesini sağlayarak yabancı dillerini geliştirmeyi hedefleyen bir mobil uygulamadır. Bu uygulamaya kayıt olan herkese dokuz haneli şifreler veriliyor. on tane rakamımız var, dokuz haneli şifreler veriliyor ve rakamları birbirinden farklı. Ya sıfır, bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekizi kullanacağız ya bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuzu kullanacağız ya da arada sekizi kullanmayacağız falan filan, bunlara bakacağız. Mesela ikimiz sohbete başladık. İkimizin tele numarası dokuz tane numara, rakamlarımızın toplaması, toplamanın ekoku kadar dakika konuşabiliyoruz. Kullandığım sayılar şunda olsun. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz rakamlarını kullanalım. Diğerinde de sıfır, iki, üç, dört, beş, bıdı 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 dokuza kadar kullanalım. Birinin toplamı kırk beş, birinin toplamı kırk dört yapacak. Bu ikisini çarparsak ekoklarını bulacağız. Yani bin dokuz yüz seksen geçiyoruz. Evet sevgili arkadaşlar, bu tarz soruların çözümünü artık öğrenin. Bunlar çarpılacak arkadaşlar. Satır ve sütunlardaki sayıların çarpımları eşit olacak. Yani şuradaki sayıların toplamı eşit olacak. Tüm sayıları topluyoruz. Şunu, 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 şunu. Kaç sayı var? iki, dört, altı, sekiz, dokuz tane sayı var. Bu sayıları topluyoruz. dokuza bölüp aritmetik ortalama alıyoruz. Aritmetik ortalamayı alınca aritmetik ortalamamız iki bin on sekiz geliyor. Bu şu demek. Öyle sayılar yazacağız ki yazdığımız zaman sayıların toplamı iki bin on sekiz olamayacak. Mesela iki bin dörtlü sayıyı yazsak şuraya. dört, üç daha yedi. on bir yazmam lazım. on bir benim opsiyonumda var mı? Yukarıdaki seçeneklerde var. Demek ki bu olabiliyor. on biri yazsak, on bir yazmış olalım. on bir, üç daha on dört. dörtlü opsiyonum var mı yukarıda? Var. Bu da olabiliyor. iki bin biri yazsak, şuraya iki bin bir yazmış olalım. bir, üç daha dört, on dört var mı yukarıda? Var. Bu da benim işimi görüyor. iki bin yedi yazalım. iki bin yedi. yedi ile üç topladık on. Burada iki bin sekizli bir ifade olmadığı için iki bin yediyi iki bin üç ile aynı yere koyma ihtimalimiz yok sevgili arkadaşlar. Geçiyoruz. Ağır bir soruyla karşı karşıyayız arkadaşlar. Soru diyor ki X, Y ve Y X iki basamaklı birbirinden farklı doğal sayılarmış. Bizim bu kadar hacimli bir depomuz varmış. Bu kadar benzin bulunuyormuş içinde. Bakalım ne kadar benzin alacağız. Birinden diğerini çıkartalım isterseniz. Şuradan Y X virgül kırk dokuzdan X Y virgül yirmi beşi bir, yirmi dördü bir çıkartalım arkadaşlar. Burayla ilgilenmiyorum. yirmi beş kalacak. Bu ne demek arkadaşlar? beş defa şunu yirmi beş yazıyoruz ya, bunu beş defa, şunu iki defa kullanacağız. Şuraya ikimizi bir yazalım. beş iki daha yedi kere kullandık. Şıklardan yediyi çıkart. yirmi yedi. E benim şunları yirmi yedi kere kullanma ihtimalim yok. En fazla doksan dokuz olursa dokuz dokuz on sekiz. Bir kere yirmi yedi defa zaten ben bunu kullanamam. Şimdi Y X'ten X Y'yi çıkaracağım. Y X ve X Y sayısını çözümleyelim. on x Artı on y, artı y'yi çıkaracağız. Neyden arkadaşlar? Çıkaracağız. on y artı x'ten. E bu ne gelecek arkadaşlar? dokuz parantezinde y eksi x gelecek. Yani benim oluşan kısmım dokuzun katı olacak. yedi çıkart on yedi. yedi çıkart iki. yedi çıkart dokuz. dokuzun katı olan hangisi arkadaşlar? on altı. Geçiyoruz. Çok zevkli bir soru arkadaşlar. Böyle hani çocukken oynardık ya, böyle tıp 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 paraları vururduk böyle. O tarz bir oyun. Şimdi buradan parayı attıracağız, böyle fıt diye gidecek o para. Ya burada duracak ya burada. Burada durmamış anlattığı hikayeye göre. Paranın çapı neyi? Ee, yarı çapı bir birim. Eyvallah. Ve para ile kırmızı bölge arasındaki uzaklık kök elli altı. Şurası kök elli altı olabilir. Şurası da kök elli altı olabilir. Duruma göre inceleyelim. Bakalım ne gelecek. Önce uzağı inceleyelim. Genelde bu tarz sorularda uzak hesaplanır. yirmi dokuz birimin üzerine kök elli altı geliyor. Buraya kadar sıkıntı var mı? Yok. E bunu hesaplarsam şu sayı nedir arkadaşlar? yedi virgül bıdı bıdı kök kırk dokuzdan biraz büyük. E yedi eklersem ben bunu yirmi dokuz yedi daha ne yapacak arkadaşlar? otuz altı virgül bıdı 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 bıdı. Yalnız paranın aldığı yol merkezinden merkezine. Bunu da unutmayalım. Merkezi burada bak yirmi birim merkez geliyor. dokuz birim daha merkez geliyor. Burada merkez bir de bir birim yarıçap eklemem lazım. Bunun üstüne bir de bir koyarsam otuz yedi virgül bıdı bıdı. otuz yedi virgül bıdı bıdı nereye eşit arkadaşlar? otuz sekize geçiyoruz. Evet arkadaşlar, bir şirket çalışanlar için bir tur şirketiyle anlaşıyor. Gezi düzenliyor. Şimdi bu elemanların elinde tuttuğu kök üç ve kök beş ile çarptığımız zaman doğal sayıya dönüşecek köklü ifadeler arıyoruz. Mesela ne olabilir? Şu olabilir. Easy. Ve on kişi olacak totalde, bunu da unutmayın. E, iki kök üç olabilir, üç kök üç olabilir, dört kök üç olabilir. Tabi bunlarla beraber iki kök beş, üç kök beş, dört kök beş, beş kök beş diziyorum arkadaşlar. beş kök üç. Buradan sonra duruyorum. sekiz taneyi belirledim. Çünkü buradan sonra altı kök üç geliyor. altı kök beş yazarsam yüz seksen kişi yapar toplam insan sayısı. E, altı kök üçün üstüne bir de yedi kök üçü deneyeyim. Belki yüz seksenden daha az olacak diye düşünüyorum. Evet. Burası kök yüz kırk yedi yaptı. Yani yüz kırk yedi kişiye tekamül etti. Ama dikkat et, sorunun hilesi burada gizli. yüz seksene kadar olan kısımda başka köklü dışarı bunları çıkartmıyor. Yani yüz yetmiş dokuz kişi olabilir ekip. E, iki kişi de bunları düşersen yüz yetmiş yedi kişi en fazla buna girmiş olabilir. Bu sınavın en zor sorusudur. Bu sınavın en seçici sorularından bir tanesidir. Aman dikkat. Harika. Geçiyoruz. Su yeni sorumuza devam ediyoruz arkadaşlar. Diyor ki ondalık gösterim yapacağız. Bu sınıftaki öğrenci yukarı dokuz, altı, yedi, sıfırı falan kullanarak yazacağımız en küçük rakam. Sayıya dikkat edin. on üzeri eksi bir, on üzeri eksi iki burası. Dikkatli. on üzeri eksi üç basamağı benim elimde yok arkadaşlar. Bunları alamayız.
Dolayısıyla en büyüğü en sağa yazacak şekilde dokuz, yedi, altı ve sıfır şeklinde yazarsak altı virgül yetmiş dokuz aradığımız cevap olacaktır. Geçiyoruz. Emel elindeki basketbol topunu yerden yüksekliği yanda gösteren potaya doğru atmıştır. Top Emel'in elinden çıktıktan sonra beş birim yükselip ardından düşüşe geçmiştir. Yani nereye kadar gidiyor arkadaşlar? beş birim daha yükseliyor. sekiz birime kadar çıkıyor. Kök altmış dörde kadar yolumuz var. Tamam. Dikkat edin, kök altmış dördü iki saniyede ulaşıyor. Neredeyiz? iki saniye sonra kök altmış dörde ulaşıyor. Sonra iki buçukuncu saniyede dört kök üç, yani kök kırk sekiz, yani tam potanın olduğu, çemberin olduğu hizaya denk geliyor. Yani şu saniyeden sonra düşecek. Yani bu saniyeden sonra iki nokta altıda mesela bu öncesine bakmaya gerek yok. Sonraki saniyede eğer ki o değerden fazla bir değer yakalarsak, ki benim burada gözlerim gülüyor, kök kırk dokuz söz konusu. Çünkü burası kök kırk sekiz yapar, dikkat et. Ee, mümkün değil, olamaz. Geçiyoruz. Evet arkadaşlar, yeni soru diyor ki aşağıdaki daire grafiğinde otomobil üretici bir firmanın ürettiği otomobillerin renklerine göre dağılımı gösteriyor. Ne kadar hızlı okudum ya. Bakalım ne oluyor. Ya önemli olmadığı için orayı biraz hızlı geçeyim. Önemli kısım kallavi soru aşağıda yer alıyor zaten. Hemen geçiyorum. Buna göre üretilen otomobillerle ilgili aşağıdaki ifadelerin hangisi söylenemez? Bakın soru çözerken çok eğleniyorum. Siz de eğlenin, ders çalışmayı bu şekilde seveceğiz inşallah. Beyaz otomobillerin sayısı gri otomobillerin sayısının iki katından fazladır. Beyazlar yüz doksan derece. Şu griler bakalım kaç dereceymiş. Bunların hesabını bir görelim şu tarafta. Hepsini topla. yüz doksan derece var. otuz bir, on sekiz, otuz altı var. otuz bir, on sekiz, otuz altı var. Şunları toplayıp üç yüz altmıştan çıkarınca griyi bulacağız nasipse. altı, sekiz, on dört, on beşin beşi elde var bir, on, on üç, on dört, on yedinin yedisi elde var bir, iki yüz yetmiş beş, yirmi beş, seksen beş. Gri arkadaşımızın derecesi seksen beş. Şimdi bulduğumuz bu sonuçlara göre devam edelim. Mesela üretilen otomobillerin yüzde beşi kırmızı renklidir. Kırmızı yüzde on sekiz derece. üç yüz altmışta on sekiz, yirmide biri, yüzün yirmide biri beş, yüzde beş. Bolu şıkkı doğru cevabı bana veriyor. Şu basitleri önceden bir eleyelim isteğinde olduğum için buraları önce hallediyorum. Kırmızıların sayısı mavilerin sayısından yüzde beş daha az. Ee, kırmızıların sayısı maviler yüzde on sekiz, yüzde beşti zaten. Bunu da hesaplamıştık, doğru. Grafikteki herhangi iki renk otomobilin toplamı her zaman üretilen tüm otomobillerin yüzde on beşinden fazladır. Grafikte herhangi iki, iki renk yok. Böyle bir şey mümkün değil arkadaşlar. Mesela otuz bir ile on sekizi topladın, ne geliyor sana? İşte otuz kırk dokuz geliyor. Tüm arabaların yüzde on beşinden fazla olmuyor. Zaten böyle bir şey mümkün değil. Bu doğru bir cevap olmaz, söylenemez. Geçiyoruz. Diyetisyen eşliğinde diyete başlayan Çağlar'ın dört ay boyunca kilo takibi yapılmıştır. Çağlar her ay basküle çıktığında ekranda aşağıdaki sayıları görmüştür. Buna göre Çağlar'ın her ay baskülde gördüğü sayılarla ilgili aşağıda verilen ifadelerden hangisi yanlıştır? Birinci ay sonunda baskülde gördüğü sayının sadece bir asal çarpanı vardır. on birin karesi doğru. İkinci ay sonunda baskülde gördüğü sayının iki asal çarpanı vardır. otuz altı çarpı üç. Ee, iki ve üç var, başka bir şey yok. Doğru. Üçüncü ay sonunda baskülde gördüğü sayının pozitif tam sayı çarpanlarının sayısı dördüncü aydakinden, bu bir dursun.
Biz bir D şıkkını inceleyelim. Üçüncü ay sonunda baskülde gördüğü sayının iki asal çarpanı vardır. kırk dokuz çarpı iki, yedinin karesi çarpı iki üzeri birden, bu da doğru. Demek ki cevabımız Ceyhan. Bakın incelemeye bile gerek kalmıyor, zor olan şıkkı geçiyoruz. Bir tane oyunumuz var arkadaşlar. Bu oyunumuz işte yukarıda şeklini görüyoruz. O, okuyalım kurallar ne diyor. Haritada oluşacak altın damarının Çunco bölgesinde olma olasılığı bir bölü sekiz. Çunco neresi? Şu sol aşağı taraf. bir bölü sekiz. Tamam, unutmayalım. Shinso bölgesinde olma olasılığı Westi bölgesinde olma olasılığının üç katı. Westi'nin üç katı Shinso. Jinno ve Krato bölgelerinin alanları toplamı. Jinno ve Krato'nun bölgesinin alanının toplamı Shinso bölgesinin alanına eşitmiş. Şimdi Shinso Westi'nin üç katıydı. Westi bir A ise tüm alanlar içinde Shinso üç A'lık bir alan kaplıyor demektir. Jinno ve Krato'nun toplamı Shinso'ya eşitmiş. Yani sallıyorum şu an, buranın bir önemi yok. iki A'ya A gibi bir şeyler oluversin. Sallıyorum dediğim gibi. Ondan sonra abi ne diyor? Şuranın bir bölü sekiz olduğunu hala unutmuyoruz. Dikkat edin. Aşağıda olan üçgenler yukarıda olan üçgenlerle toplam anlamında eşit olacak. Bunu da sakın unutmayınız. Şimdi tüm alan. Şuraya ben bir K desem arkadaşlar. E, aşağıda yer alan dört A artı K var. Yukarıda da dört A artı K olmalı. E, üç A buradaysa bir A artı K da burada olmalı diye düşünüyorum. Dikkat ediniz. E, K bölü tüm alan. Dikkat edelim, tüm alanda üç, dört, üç, dört, sekiz A artı iki K var. Eşittir bir bölü sekize. İçler dışlar. sekiz K eşittir sekiz A artı iki K. altı K eşittir sekiz A'ya ikiye böl üç K, ikiye böl dört A. üç K eşittir dört A sevgili arkadaşlarım. Buradan sonra devam edeceğim. Evet. üç K dört A'ya eşitse bir tane K eşittir nedir arkadaşlar? dört A bölü üç. iki K nedir? sekiz A bölü üçtür iki K. iki K'yı niye hesapladın hocam? Şimdi göreceksin. sekiz A bölü üç iki K'ydı. Bir de üzerine sekiz A koydun. Bakalım ne olacak? yirmi dört, sekiz daha otuz iki A bölü üç tüm alan. Aradığımız alan neydi? Şandriyong A artı K. A artı K ne olur arkadaşlar? A yedi A bölü üç. üçler gider. yedi bölü otuz iki aradığım cevap olur. Evet arkadaşlar, ilk on soruyu bu şekilde noktalayalım. İkinci on soruyla en yakın zamanda devam edeceğim. Hepinize sevgiler, saygılar. Soru Kankası'nı tüm platformlarda takip etmeyi, kanalı beğenmeyi, kanala abone olmayı, yayını beğenmeyi, videoyu beğenmeyi, yorum atmayı, kısacası bizi her yerden her şekilde takip etmeyi unutmayın. Takipte kalın. Hoşça kalın.